Senin cinlerin var, perilerin var. Psikoloğa git, psikiyatriste git, tedavi ol. Bu çocuklara cinler var. Yok periler var, yok evde birileri var. Acaba evde birileri mi var falan filan deyip de çocukların psikolojisini bozma. Senin var ya belanı var ya çok kötü yaparım ha. Bir yayını izledim ben korktum lan. Ya yemin ediyorum bak ben bir yayını izledim. Ben bir yayını izledim. Korktum. Lan dedim biz dedim bu karıya dedim laf söyledik dedim. Bunun cini mini var, evde birileri var. Hele bize gelmesin dedim. Korktum ya. Gece uyuyamadım ya. Gittim abdest aldım. Bir boy abdest aldım. Bir de gusül abdesti aldım. Ondan sonra bir iki üç rekat namaz kıldım. Öyle uyuyabildim. He. Anlatabiliyor muyum? Hayat ablam. Vallahi öyle yaptım. Şimdi kızın yayını izledim. Böyle duruyor. Yayın yapıyor, konuşuyor. Hala hula hula konuşuyor. Ay! Ay! Ay sanki bir şey gördüm. Ay bu evde bir şey var ya. <laughs> Kafayı yedim lan, psikolojim bozuldu. Allah kız afiyet olsun, bitti senin, sağ ol. O öyle deyince ben de korktum lan. Allah kahretsin lan, isotum gitti lan. Kızın cinleri geldi. İsot gitti lan, kızın cinleri geldi galiba. Vallahi isot gitti, kızın cinleri geldi. Hele bu akşam yatarken siz de namaz kılın. <laughs> Yemin ederim gitti. İsot gitti lan. He. Bak. Ha. Kızın cinleri geldi. <laughs> Tövbe estağfurullah. Sabah geliyormuşum. Cinlere çarpışıyor. Günaydın arkadaşlar.